İşte geliriz.
Yalnız var ya, mermi gibi iniyorum, mermi mermi. Yani ilk inenlerden biri biziz ama.
Abi sikeceğim, soldalar. Abi burada büyük kapışma çıkar bu arada.
Çatıya gelin, çatıya çatıya çatıya.
Abi bir tanesi çatıda zaten.
Ben atlayamadım çatıya, pardon.
Abicim yardım.
Atlaya gerekiyorsa Allah.
Abla vursana, önümde adam. Abla kaldır beni, abla kaldır beni.
Dur.
Allah için. Abi arkandayım.
Bir saniye.
Asist kazandım.
Dur geliyorum.
Ana, Rabia abla buradayım, önündeyim, kaldırın beni.
Dur geliyorum geliyorum dur.
<laughs> Bekle. Adamı öldüreceğim ben.
Ben öleceğim, adam öldüreceğim diyor.
Sen git bir tane kit bul kendine.
Rahatlığa bak. Oğlum tabanca buldum lan. Bula bula bunu buldum ama.
Bak burada şeyde sıkıntı olacak ha.
Aa, bana deniyor.
Tokilerden de deneyecekler. Hadi hadi, çatı bitti.
Aga ben adam akıllı silah bulamadım.
Ölürsünüz bak, şey yapın Rabia, kaç. Deniyor adam. Bu 8x dürbün buldum. Ne oldu? Düştü mü? Adam bitirdiyse kendini işaretle. Orada hemen yakınını işaretle, şey olsun. Alalım seni oradan.
Solunda solunda.
Ya pusmuş amına koyayım. Öldüm.
Tamam bekle. Adam nerede?
Hemen ileride bak. Merdivenden inme. Heh, sağ odada. Hemen sağda pusuyor.
Öldü mü? Tamam, seni aldım. Senin diğer çip neredeydi?
Hemen o koridorda geri dön.
Tamam, bir saniye şunu şey yapayım şunu.
Merdivenin dibinde.
Adam mı geldi?
Adam var. Evet. Hemen altınızda sağdaydı. Ses öyle geldi. Sağ arkanızda dışarı.
Gel.
İçeri girecek. Sol aşağıda. Solda. Aynen o tarafta. Az daha sol altta. Toki'den yiyeceksin. Bırak orayı. Ölür o zaten. Değil. Arkamdan gel.
Çağatay yukarıda.
Camdan bakacak.
Ben diğer çipi bulamadım ya.
Karşına çıkabilir.
Kola getirsene.
Üstte.
Var.
Ulan ulan düşmanmış.
Bu nasıl bir şey lan?
Piç. Geber.
Bir ses daha var sanki.
Evet. Salak geçti.
Kola getir kola. Siktirip gitmiyorum ver.
Ulan nerede? Buraya çıktı az önce.
Kapat o yüzden.
Lan bot gibi oynuyorlar.
Ha bitti. Ulan yanlışlıkla M4'ü bıraktık, dur.
Ya bir kola getir ya. Siktirip gitmiyorum ver.
Şey Rabia, gidelim kaldıralım bizim takımı, gel.
Kola getir. Bu bir emirdir. Kola getir.
Baldız gel bu tarafta. İyi be. Rabia Toki bitirdik ha valla.
Helal olsun kanka. Yavaş yavaş kavruyorum.
<laughs>
Ha oy, önde iki kişi var.
Sen kaç kilo oldu?
Önde iki kişi var.
İşe markla markla markla.
Ablaya birazdan <laughs> öldürecekler babadası.
Dur markla.
Abla!
Markla.
Abla kendi kendini öldürdü.
Çağatay bir sen kaldın. Ulan bir bu adam oynuyor ya. Biz bunun yanında...
Benim de 3 kill.
Bence oyundan çık. Zaten bir tek sen kaldın.
Dur dur.
Adam seni görüyor zaten solda.
Kaçtım.
Eyvallah. Nasıl doldursana.
Kaçtım. Onlar orada şey. Hepinizi kaldıracağım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Aslında bir araba bulsan iyi ha.
Çok iyi de.
Arkasında vardır araba. Sağ arkaya doğru bak.
Şimdi orası da sakat. Burada aslında o bir kişiyi alırım ama ona girmek istemiyorum. Herkesin çip ben diye bunu alıp aşağı gidip pusmak istiyorum. Aşağısı da çok şey.
Oraya gösterme kendini.
Ulan neredesin Over? Gel.
Aa, Over mu geldi?
Evet evet şeyde.
Yes be! Over'ımı özlemiştim.
Sen yokken kardeşin destan yazıyor Kaan.
Over'ım hoş geldin Over'ım. Çok özledim seni ya.
Allah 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 Allah. Aşağıyı gördün mü?
Aşağıda vardı.
Allah kahretsin. <laughs>
Öldürürsün git.
Ulan 3-2-3 kişi.
3v1 mi atsan adam? Sen ne istiyorsun? Adamı ölüme mi gönderiyorsun sen?
<laughs> Barış <laughs> yok mu burada bir yoru alma?
10 saniye değil mi?
<laughs> Değil mi?
Uçağın kalkmasına kaç saniye var?
<laughs>
95.
Ha,
1 dakika 35 saniye.
Gerçekten hesapladı mı kanka?
safe bir yere gitmem lazım.
Aa.
Gel Kaan gel.
Herif belki biliyordum.
Ay, 2 dakika sessiz olun, şurada kimse var mı bakmam lazım. Allah bir şey yok anasını satayım. Ha, iyi 556 buldum.
<clears throat> Yerde AK var.
Gerek yok, gerek yok.
Yok lan AK değil de adını unuttum. Ne alakam?
Kapatın kapatın. Yayına şey gelecek. Ses alıyorum. Kaç saniye kaldı? Kaç saniye kaldı Barış?
20 saniye.
Bakayım 20 saniye kaldı.
Hiç fightlamamam lazım 20 saniye.
10 saniye.
Siz uçağa bindikten sonra ben şey yapabiliyorum. Şimdi ölürsem ben siz de ölürsünüz. 4, 3.
Şimdi bizim mi doğacağız?
Evet. Benim olduğum yere gelin, tamam mı?
Sen neredesin?
Haritada bak işte.
Siktir. Ay, bir motor araba bulursam çok iyi olacak yanına gelirsem. Ha araba mı o? Ananı sikim vallahi araba buldum. Ulan var ya başka bir şey istesem olmaz ha. Bu hem de siktir mi lan o? Yok değilmiş.
Aklım gitti, böyle çocuk mu olur amına koyayım?
Araba almaya geliyorum ben o zaman.
Ben araba buldum zaten.
Ses yapma Rabia. Oyun kritik şeyde.
Geliyorum abi sana.
Yok yok, ben kendimi kurtarırım. Siz şey yapın.
Olmaz abim seni orada bırakır mıyız?
Yok ben şey yerdeyim. İyi yerdeyim şu anda da. Neyse gel hadi.
Ama mavi alan geliyor. Atla fıstık. Bir loot toplamam lazım. Silahım milahım hiçbir şeyim yok. Mavi alandan mı gidelim? Uzaklaşalım. Gel abi, gel abla arabaya gel.
Gel gel gel. Rabia gitme Rabia. Deli deli araba sürme kanka. Sonra seni kaldırmakla uğraşmayayım. Orası Tokiler.
Mavi alan geliyor. Gel buraya.
Bak geriye doğru.
Geliyorum geliyorum.
Şey 110'a doğru yürüyün. 110'a doğru. Tamam, 110'a doğru yürüyün. Bak şuraya sür Barış direkt. Gördün mü işaretimi?
Bir dakika. Bakayım.
Bak sarı işaret.
Abi,
Dümdüz git. Sollu git, dümdüz git.
abi bu taraf değil mi?
Düz git, düz git, düz git. Aynen düz git. Aynen böyle git.
Da şuraya gideceğiz.
Pardon.
Hafif sağ yap. Hafif sağ. Tamam. Düz yerde hafif sağ. Tamam böyle. Aynen bu açıyla git. Sarı işaretimi gördün zaten, sarı nokta ileride değil mi?
Aynen aynen.
Heh.
O tarafa doğru gidiyorum. Aynen.
Aynen. Orada küçük bir yer var. Oraya almamız lazım. Önümüze drop da iniyor. Allah. Neyse devam et sen, alana gidelim biz.
Araba.
Oraya şimdi var ya şeyle gidenler olabilir. Rabia tek gitme Rabia. Biz de beraber gel. 3 numara nerede?
Beni almadan gittiniz.
Oha! Kim almadan gitti? Vallahi ben görmedim kanka, ben evdeydim vallahi.
Ben gelirim bir şekilde, sıkıntı yok.
Almaya gidiyorum ben.
Tamam Z'ye bas. Z tuşuna bas. Z tuşuna bas. Barış Z tuşuna bas. Frene falan basma frene. Z'ye bas.
Ben böyle loot toplayayım.
Topla topla. Ben içeriye bakıyorum. Benim silahıma uç, bir de sniper'a kıç lazım.
Ne oluyor lan?
Ara.
Anam geldiler abi, geldiler abi, geldiler.
Dur geliyorum geliyorum. İçeri kaç içeri kaç içeri kaç.
Abi vuruldum.
Nerede?
Bilmiyorum, görmedim, vuruldum ama.
Rabia.
Dur kanka, adamı ezerek öldürdüm.
Adamlar geliyor buraya.
Gelsin kanka, hallederiz.
Nerede görüyor musun?
Abi araba sesleri geliyor, geliyorlar. Aa, AK vurdum.
Kanka gel.
Bu evde ne güzel şeyler varmış lan.
Adamlar buraya rushlayacaklar bak. Nerede?
Bir silah deniyordum. Bir şey yok.
Ha iyi.
Araba geliyor, jip geliyor bir tane.
Gel sen bize doğru.
Ben yemin ederim Rabia'nın nerede olduğunu bile göremiyorum ha.
Abi şey var mı böyle bandaj mandaj var mı? Sağlık kiti.
Rabia bize doğru oynasana kanka gel.
Kanka geldim geldim yanınızdayım.
Ha tamam. Hayret edersin de geliyor. Safe kalın tamam bak. Aa, adamları gördüm arkadaşlar, 220 yönü bana göre işaretlediğim evde. Barış işaretlediğim evde.
Abi burada mı duracağız yoksa harekete mi gideceğiz?
Hayır hayır. Yani işaretlediğimiz evde adamlar alanda ama bizim şu anda yerimiz şu anlık güvenli. Tamam tamam. Yazacağız. Şey, Kaan. Hayret edersin de geldi mi? Dördümüz de buradayız. Arkadaşlar ileriye doğru hafiften gitmemiz lazım. 220 yönünde adam var. Oraya rushlayalım yavaş yavaş. Ama şeyle.
Arabayla mı?
Hayır hayır. Araba geliyor yanımızda.
Ananı sikeyim.
Araba yanımızda. Araba yanımızda.
Ateş ediyorlar.
Dur dur dur. Çok dikkat çektiler. Aha dur. Bizim adam düştü. Aha.
Aa gördüm, evde evde.
İşaretlediğimdeki evde mi?
Evet. Vuruldum ben. Bayıldım ben.
Kurtarabileceğiniz mi onu? Hayret edersin. Onları al. Şöyle arkadan. Arkadan gelin tamam mı?
Kanka ben cover'dayım bayağı ya. Görmüyorlar beni.
Abla ben de seni kurtaracağım ama derken ah siktir, hayalet de bayıldı, ben de öldüm.
Oha bu.
Nereden öldünüz?
Hayalet de bayıldı, Rabia abla da bayıldı. Bir tek o sensin.
Hayalet değil oğlum. Hayret adamı.
Hayret mi? Hayalet, ben de hayalet diyorum ama.
Dur sabit durun sabit durun sabit durun, sizi kaldırmayacağım. Barış geliyorum sana.
Ben öldüm abi.
Şeye doğru gitseydin ya.
Sen direkt diğerini alsaydın. Benimki yavaş gidecekti ama.
Pusmuşlar bir yere.
Kanka kaldırsana, niye bek?
Dur. Şeyde alanın dışında.
Şimdi dışarıdan yiyeceğiz.
Allah. Allah pardon. <laughs> Ben dışarıdaki adamı içeriye soktum.
Ya.
Çok özür dilerim. Neyse çipleri alır kaldırırım ben. Dur sıkıntı yok.
Adam ölüme attı. <laughs> Sendeyiz.
Ulan geç şu arabanın önüne. Şu çipler aktif oluyor mu hala da? Ama kaldırma yeri yok. Kaldırma yeri yok. Ben şey yapacağım.
Abi bu oyun beşli giriliyor mu?
Hayır.
Aramızdan biri çıkmak zorunda o zaman.
Çıktı zaten.
Hayret mi çıktı?
Ne?
Evet.
Hayır.
Abi ağaçta görmedin mi?
Hani? Burada mı?
Abi üstteki ağaçta. Hayır hayır diğer ağaç. Üste bak. Aa, abi görmüyor musun cidden?
Hayır görmüyorum.
Ağacın arkasında bak. Biraz daha ileri. Sağ sağ biraz daha sağ.
Şu ağaç mı?
Aa, sağ.
Sağ ha.
Sağ. Heh, şu önündeki bir araba vardı.
Evet. Şurada.
Alanın ama arabaya bindi bak gidiyor.
Tamam gitsin gitsin sıkıntı değil.
Arabaya bindi gitti, ağacın arkasındaydı.
Tamam.
Kişi kaldı hayatta.
Kaç kişi? 12.
12 kişi kaldı.
Adam mı var?
Sesim gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tamam güzel gelmiyor.
Ne oluyor lan? Ya nereden sıkıyorsun kurban olduğum ya.
10 kişi kaldı.
Ben gidin bir yemek yiyeyim geleyim.
Zaten şimdi maç bitiyor, nereye?
Ulan.
Baba. Şu köfteci var ya.
Ulan alandan çıkar çıkmaz 50 tane mermi sıkıyorlar. Duyuyor musun Kaan? Şey Barış. Ha gördüm adamın birini. Ya adamı görüyorum bak, görüyor musun? Nereye yatmış? Ya biri öldürsün şunu ya.
Baba şu ileride Garanti Bankası. Garanti Bankası derken.
Hayda bak görmediğim yani 50 kişi sıkıyor ki bana. Neyse.